Herkese selamlar, ben Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Sevgili iki bin yirmi üç L G S tayfa. Şimdi biliyorsunuz tercih zamanı yaklaşıyor ve bugün sizler için oldukça kritik, önemli bir açıklama geldi, haber geldi. Dolayısıyla bu haberi sadece okuyup geçmeyeceğim. Detaylarını ve sizler için ne anlama geldiğini de tane tane anlatacağım. Örneklendirme yapacağız. Bunun nasıl pozitif, çok olumlu bir durum olduğunu aktarmaya çalışacağım. Biliyorsun daha önce söylemiştik. İşte o sınavda kaybettiğimizi gelip masada kazanmak için tüm taktikleri, tüm detayları sizlere aktaracağım. Bu da onların en önemlilerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Bunu nasıl kullanacağız? Ee, daha doğrusu bize nasıl bir fayda sağlayacak anlatacağım. Bu tarz videolarımda devam edecek. Tercih dönemine artık girdik sayılır. Dolayısıyla ara ara sizlerle görüşeceğiz. Bu tarz haberler olur ya da başvuru kılavuzu açıklanacak mesela. Kontenjanlar açıklanacak. Ondan sonra tekrar bir yorumlayacağız onları. Yorumlayacağız bakın. Sadece size bilgi verip geçmeyeceğim. Senin için ne anlama geldiğini de anlatmaya çalışacağım. Senin e, diline ineceğiz yani, tamam mı? Dolayısıyla da e, yine önemli bir haber geldi. Bunu bugün aktaracağım. Daha önemlileri de gelebilir. Dolayısıyla hala değilsen kanala abone olarak takip etmeyi de bir hatırlatayım ben sana. Çünkü bu süreçte önemli e, bilgilerle karşılaşacaksın bu kanalda tercih kampı kısmında. Şimdi haberimizi öncelikle söyleyelim. E, Cumhurbaşkanı açıkladı. Yani aslında en birinci ağızdan bu haber geldi söyleyebilirim. <coughs> Nedir? Deprem bölgesindeki arkadaşlar için Türkiye'de sınavlı okulların her birinin her şubesinde, altını çiziyorum, şubesinde e, artı iki kontenjan eklendi. Şimdi şubeyi özellikle vurguladım, sebebini anlatacağım. Peki haberin detayını vereyim. Deprem bölgesinde olan e, arkadaşlarımız kimler? Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş, Malatya illerinin tamamındaki sekizinci sınıf öğrencileri, bu illerin tamamı, bir de Gaziantep ilinin de Nurdağı ve İslahiye ilçelerinde bulunan sekizinci sınıf öğrencileri. Şimdi bu arkadaşlar için e, Türkiye'nin tüm her okulunda, her lisesinde ve e, her şubesinde, her lisenin her şubesinde iki kontenjan açıldı. Şimdi şubeyi niye vurguluyorsun hocam? Şu yüzden, bakın Galatasaray Lisesi'nin kontenjanı normalde yüzdür. Bu tam olarak bilmiyorum ama ya dört ya da beş şubeye denk gelir. Sonuçta yüz kişi bir şubeye girmeyecek yani, değil mi? dokuz A sınıfı diye olmayacak onlar. E, dört beş şube olacak, oluşacak. beş şube diyelim. <clears throat> Her bir şubeye iki öğrenci dersen çarp beş ile şu an Galatasaray Lisesi artı on kontenjan oluşturdu demek bu. Bakın yani sadece iki kontenjan her okula iki diye düşünürseniz bu çok küçük bir rakam. Ama her şubeyle çarptığınızda, örneğin İzmir Atatürk Lisesi yüz seksendi yanlış hatırlamıyorsam kontenjanı. Orada gene belki de yirmiye yakın ek kontenjan açıldı. Bunlar çok ciddi sayılar. Çok ciddi bir kontenjan artışı. Peki şimdi bunu biz nasıl kullanacağız? Daha doğrusu bu bizim için ne anlam ifade ediyor? Karşımda iki grup var biliyorum. Bir deprem bölgesinde olanlar, bir de deprem bölgesinde olmayan arkadaşlar. İki grup içinde olumlu bir avantajdır bu. Bakın sadece deprem bölgesi için aslında bu e, Olumlu pozitif ayrımcılık yapıldı ama diğer arkadaşlar da bundan yararlanabilecek. Daha doğrusu kısmi olarak bunun faydasını görecekler. Nasıl? Şimdi önce deprem bölgesindeki arkadaşlar için konuşalım. Bu saydığım iller bu arada Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş, Malatya ve Gaziantep ilinin o Nurdağı, Islahiye ilçelerindeki. Bu arkadaşlar bana e, Instagram'dan da soruyordunuz. Hocam Hatay ilindeyim, işte yüzde beş aldım, e, yüzde dörtlük okul gelir mi vesaire şeklinde. Sevgili gençler, tabii ki de hiçbir pozitif ayrımcılık, hiçbir pozitif haber belki sizin acılarınızı unutturmayacak, kayıplarınızı unutturmayacak vesaire. Yani bunu biz anlayamayız kesinlikle, bunu söyleyeyim. Ama e, bu durum da gerçekten sizler için ciddi anlamda lise tercihlerinde pozitif bir durum oluşturdu. Çünkü artık siz yüzdeliklerinize bakmayacaksınız. Siz ayrı bir kulvara geçtiniz. Deprem bölgesinden izleyen sevgili gençler, sizler için artık bu ek kontenjanlar demek, şunu izah etmeye çalışıyorum. Mesela senin genel yüzdeliğin yüzde dört, yüzde üç olabilir. Sen Galatasaray Lisesi'ni yazıp orayı kazanabilirsin şu an. Yani tabii ki de şu an başarı durumlarını bilmiyoruz. Ama böyle bir ihtimal oluştu. Galatasaray olmaz, Ankara Fen, İzmir Fen ya da çok çok iyi okullar. Yani yüzde beşlik diliminle normalde yüzde bir olan okullara gitme şansınız var. Ben bunu normal zamanda söyleyemezdim. Yani yüzde beşlik arkadaş yüzde bire gidebilir, bir yazsın ne olur ne olmaz diyemem. O kadar uçamayız. Ama bu arkadaşlar için bu ek kontenjan, bu pozitif ayrımcılık ciddi anlamda uçabilirsiniz demek. Yani tercihlerinizde çok çok ileriden başlayın. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim çünkü dediğim gibi sizler artık ayrıca sıralanacaksınız. Bu durumu umarım anlatabilmişimdir. Yani deprem bölgesinde arkadaşlar için artık sormanıza gerek yok. Yani ben de tam şu an kestiremem, bilemem. Oralardaki her öğrencinin başarısı, yani durum nasıl, bunları tahmin edemeyeceğim için dediğim gibi belki yüzde beşle Galatasaray'ı yazabileceksin. Belki yüzde beşle yüzde ikilik bir okula gidebileceksin. Normalde gidemezdin derdim. Ama şu an sizler için e, tam bir bilinmezlik var ama olumlu anlamda bir bilinmezlik olduğunu da söyleyebilirim. Kesinlikle puanınızın ciddi anlamda ilerlerinden başlayın. dört yüz altmış puanla belki de gidip dört yüz doksan puanlık okullara gidebileceksiniz. Dolayısıyla sizler için ciddi anlamda olumlu bir avantaj oluştu. Peki gelelim aslında e, diğer kısma, diğer grup, o da nedir? Deprem bölgesinde olmayan arkadaşlar. Hocam bize nasıl bir olumlu avantaj e, oluştu? Yani biz deprem bölgesinde olmadan tercih yapacağız sonuçta. Sizler için de şunu söyleyebilirim. Şimdi biraz ders <laughs> anlatır gibi olacak, kusura bakmayın ama e, durumu daha iyi izah etmeye çalışacağım. Şimdi gençler, bir okulumuz var, tamam mı? Ee, Ankara Fen Lisesi ya da X Anadolu Lisesi olsun, tamam mı? Bu okulumuz X Anadolu Lisesi.
Şimdi bu okulun son kişisi, tamam mı? Son kişisi belki de Hatay ilinden yazacak bir öğrenciydi. Hatay ilindeki dört yüz altmış puanlık öğrenci bu okulu yazacaktı ve son sıradan, bakın son sıradan oraya yerleşecekti diye bir senaryo kuralım. Bunu zaten anlatınca anlayacaksın. Sen mevzuyu kapacaksın yani. O taktiği alacaksın benden. Şimdi bu arkadaş dört yüz altmışla X Anadolu Lisesi'ni kapattı. Bitti o okul. Peki bir de şöyle bir öğrenci olsun. Deprem bölgesinde olmayan, atıyorum İzmir'den de bir arkadaş burayı yazacaktı. Puanların evet biliyorum bir önemi yok ama daha iyi anlaman için puan üzerinden örnek vereceğim. dört yüz elli dokuz puanla da bu okulu istiyor. X Anadolu Lisesi, Ankara Fen ya da neyse istiyor ama giremeyecekti. Mevzuyu anladınız bence şu an. Giremeyecekti çünkü Hatay ilinden gelen arkadaş bu okulu son sırada kapatacaktı ve dört yüz elli dokuzda sen oraya giremeyecektin. Şimdi yeni durumda bu arkadaş aslında genel sistemden çıktı. Çünkü bu arkadaş, yani olumlu anlamda söylüyorum. Bu dört yüz altmış puanlı arkadaş belki de gidecek şimdi dört yüz doksan puanla İstanbul'dan ya da başka bir ilden daha iyi, çok çok daha iyi bir okula sıçrama yapacak. Dolayısıyla ne olacak? Sen dört yüz elli dokuz ve ek kontenjanla gidecek ha bu arada. Şunu diyebilirsin, e hocam o buraya girdi, e alta doğru kayma olur. Olmayacak. O arkadaş, şuradaki dört yüz altmış puanlı arkadaş bu dört yüz doksan puanlık, yani çok çok iyi bir okul, puanı da vermenin aslında çok bir anlamı yok şu an ama çok çok iyi bir okula ek ekstra bir yoldan gidecek yani. Tamam mı? Dolayısıyla bu okulun dört yüz altmışı gidecek ve sen bir arka sıradaki, hani dört yüz altmışın hemen arkasında olan arkadaş bu okulu kazanabilecek dört yüz elli dokuz puan olmasına rağmen. Belki de giremeyecekti ama şu an ek kontenjanlarla, e, önündeki bazı arkadaşlar diğer yola gittiği için ne olacak? Öndeki sıra açılacak. Tam olarak bunu anlatmaya çalışıyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Bu arada dolayısıyla da sizler için de aslında olumlu bir durum oluştuğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Peki hocam yani nedir bu? Kaç kişiden bahsediyoruz gibi bir soru gelecektir. Tabii ki de sizlerin karşısına geliyoruz. Boş gelmedim. Biraz araştırmamı yaptım açıkçası. Sadece Hatay iline bir baktım. Yani kaç kişiden ortalama bahsediyoruz? Gençler sadece Hatay ilinde yaklaşık yetmiş tane ortaokul var. Bunu ortalama her okuldan yüz kişi girdiğini düşünürseniz yüzü de çarptığınızda yedi bin kişi yapar. Sadece Hatay ilinden bahsediyorum. Bunun Adıyaman'ı var, Kahramanmaraş, Malatya'sı var, Gaziantep'teki o iki ilçe var. Yani ciddi bir popülasyon. Belki yani toplamda on beş yirmi bin kişiden bahsediyoruz. Bu arkadaşlar yani on on beş bin kişi o genel sıralamadan ayrıldı. Belki şu an yeniden bir yüzdelik hesaplansa senin yüzdeliğin belki çok daha iyi bir yerlere gelebilir. Tamam mı? Çünkü bu arkadaşlar ayrıldığı için. Tabii ki de hepsi yüzde onun altında olacak diye bir şey yok. Yani iyi sıralardaki arkadaşların belki e, puanları çok az ilerleyecekti ama daha arkadakilerin ciddi bir şekilde e, öne geçme şansı da olabilir. Yeniden hesaplansa puanlar. Tamam. Dolayısıyla bu kadar sayıda öğrenci ana sistemden aslında ayrılıp ek kontenjanlarla okullara yerleştirilecek. Ve şöyle de bir durum var, yanlış yine anlaşılma olmasın. Okulun mesela normalde Galatasaray'ın diyelim yüz kontenjanı mı var? Bakın bu yüzün içinden sekiz düşmeyecek. Böyle bir durum yok. yüz kontenjana artı sekiz yazacağız. Yani bu sekiz kontenjan senin için zaten yoktu. Yani deprem bölgesinde olmayan arkadaşlar için söylüyorum. Dolayısıyla sizler için negatif bir durum oluşturulmadı. Anlatabiliyor muyum? Yani bu sekiz aslında yani bir nevi seninle aynı yolda giden arkadaşların bazılarını diğer yola aldı. Onlar da oradan gidecek. Sen ne oldu? Önündeki sıra boşaldı ve biraz daha öne çıkabileceksin. Tamam. Dolayısıyla da bunun açıkçası e, herkes için, tüm öğrenciler, tüm sekizinci sınıflar için olumlu bir haber olduğunu düşünüyorum. Sınavın e, tabii ki de nispeten yapılabilirlik oranının yüksek olması bu sene yüzdelikleri biliyorsunuz allak bullak etti. Yani acayip yüzdeliklerle karşılaştınız. Çok iyi puanlar yapmanıza rağmen yüzdeliklerimiz çok ciddi düştü. yüzde iki hesaplıyorken yüzde dörtler aldınız. Ee, yani burada şunu da söylemek istiyorum tabii ki de, biz onu daha önce de söylemiştik ama gençler, Türkçenin ortalaması hani zor deniyordu ya, işte bu belirleyici olacak bu sene Türkçe çok zordu denen Türkçenin ortalaması geçen yıl dokuz yirmi iken bu yıl ona çıkmış. Onu da söylemek istiyorum. Yani Türkçe bile aslında yapılma oranı yükselmiş. Dolayısıyla sizin bu yüzdeliklerinizi de e, düşüren aslında biraz da bu etken olmuş. Yani matematik yükselmiş, Türkçe yükselmiş. Bunlar ikisi birden de yükselince haliyle yüzdeliklerde ciddi bir e, düşüş oldu. Yani sınavın yapılabilirliği arttıkça haliyle yüzdeliklerde de böyle abuk bir, abuk subuk bir e, durumla karşılaştık. Neticede haberimiz bu şekilde. Herkes için tekrardan hayırlısı olsun. Bu kesinlikle bakın olumlu bir haberdir. Ve ben şimdi artık e, sizlere tercih örneği yaparken ya da e, yani soruyorsunuz işte şununla şuraya girebilir miyim şeklindeki sorulara biraz daha olumlu yönden bakabileceğim. Üst sıralarda belki çok ciddi oynamaların olmayabilir. Yani yüzde üçün, yüzde dördün altında zaten biliyorsunuz oralar marka okullardır. Zaten oraya gidecek öğrenciler e, ciddi puanlara erişmiştir. Yani belki oralarda ciddi oynamalar olmayabilir. Ama daha aşağıya indikçe diyeceğiz ki biraz daha önden başlayabilirsin. Tamam. Dolayısıyla da bir başvuru kılavuzunu da görelim. Kontenjanları da görelim. Belki normal kontenjanlarda da bir artış olmuş olabilir. Bakın yani bu sadece deprem bölgesine ayrılan ek kontenjan. Şimdi normali bilmiyoruz. Bunu da bir görmemiz lazım. Normal azalırsa mesela o da bizim için bir handikap oluşturacak kötü bir durum. Özellikle üst sıralara bakacağız. Üstteki yani Türkiye'deki en iyi ilk otuz kırk okul kontenjan arttırırsa bu ne olacak? Kademe kademe aşağıya doğru dağılacak, yayılacak yani. Olumlu bir durum olacak. Ama üst sıralar ne olacak? E, tam tersi olursa, kontenjanını azaltırsa da bu Tam tersi aşağıdan daha da yukarıya yığılma olacak. Sıra daha da yukarı çekilecek. O da kötü bir durum oluşturacak. Bekleyelim, bir görelim başvuru kılavuzları. Daha doğrusu bu kontenjanlar açıklansın, bu listeler. Proje okullarında biliyoruz ki ciddi bir şekilde açılma var. Yani yeni açılan proje okulları var daha doğrusu. Bu okullar, yeni açılan okullar, yeni fen liseleri e, ya da normalde sınavsızken, sınavsız alan yerel bir okul, yerel bir liseyken sınavlıya geçen okullarımız olabiliyor. Bu her sene ciddi anlamda oluyor. İşte velilerin e, başvuruları milli eğitime ciddi anlamda bir baskı sonucunda sınavsız aslında olan bir okul sınavlı okul olduğu anda ne oluyor? Orası da öğrenci çekiyor sınavdan. Dolayısıyla kontenjan da bir rahatlama yine oluşturuyor. Bunları takip edeceğiz, inceleyeceğiz. Siz de bizi takip edin ki bu bilgileri öğrenip tercihlerinizi ona göre yapın. Tercihler için önümüzde iyi bir zaman var. Bu sene ciddi anlamda bir vakit verilecek. Yaklaşık neredeyse e, bir aya yakın mı diyelim, çok da abartmayalım. on dokuz beş yirmi dört gün falan olacak. Dolayısıyla bu süreyi çok iyi değerlendireceğiz. Kontenjanlarımız da açıklansın. Bayramda düşüneceğiz. Tamam. Peki bu videoluk benden bu kadar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek o zaman ne diyoruz? Kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.